Galatasaray, Lask Linz'e üç iki yenildi. Maç başlamadan önce, İbrahim Hatipoğlu, Galatasaray'ın transfer piyasası hakkında önemli ve aydınlatıcı bir açıklama yaptı. İbrahim Hatipoğlu, şu anda kulüpte memnuniyetsiz bir oyuncu olmadığını açıklayarak başladı. O memnuniyetsiz bir oyuncumuz yok. Herkes mutlu. Herkes motive. Icardi de öyle. Çalışıyor. Çok formda bir halde geldi. Genel olarak ekip de öyle. Galatasaray'daki transfer piyasası ve olası gelişler hakkında konuşan Hatipoğlu şöyle dedi. Eğer transfer bitmiş olsaydı, bunu bilirdiniz. Bunu kapa bildiriyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bunu dikkatli ve özenli bir şekilde inceliyoruz. Hocamız Okan'ın dediği gibi, acil değil, doğru transferi yapmak istiyoruz. Hatipoğlu'nun bu son açıklaması, bu transfer döneminde birçok transfer yapılacağını, ancak kulübün acele etmediğini açıkça ortaya koyuyor.